Merhabalar hocam. Benim biraz akut larenjitim var galiba. Televizyonda izlemiştim aynı belirtiler. Eşim de daha önce aynı teşhisle şu ilaçları yazmışlardı. Bunları bana yazabilir misiniz acaba?
Alo. Heh, efendim Koray. Doktorun yanındayım ben şimdi. Heh. Öyle mi? Kimler geliyor? Tamam ben yetişirim, yetişirim. Tamam yetişirim ben yetişirim. Bir şunları yazar mısınız? Yetişeceğim, yetişeceğim canım ben dedim sana. Ha araba var var ayarlarım. Ha bir saniye. Ayağım da kaşınıyor da ayağım kaşınıyor. Ha tamam. Tamam oldu.
Öksürecek gibi hissediyorum kendimi. Hasta olmaktan korkuyorum. Hasta olmam değil mi?
Doktorcuğum, ilaçlarım bitti. Birçok ilaç kullanıyorum. Hangisi bitti bilmiyorum. Yazıver.
Boğazım ağrıyor. Aynı şekilde karnımda da çok ağrı var. Başım ağrıyor. Çocuklara da geçirdim sanırım. İkisinin de boğaz ağrısı var. Oğlum gel, yapma buraya gel. Buraya gel. Gel buraya.
Hocam 2 saattir bekliyoruz ya. Bir ilaç yazdıracağım sadece. Muayene olmayacağım.
Biz de sıradayız. Biz de ilaç yazdıracağız burada ya.
Yani
Kardeşim sıranı bekle. Biz sabahtan beri bekliyorum.
ya 2 saattir bekliyorum ama ben de.
İki çocukla kuyruktayım ben sabahtan beri ya.
Ya ama 2 saattir araba aşağıda bekliyor.
Beni ilgilendirmez, sıranı bekle kardeşim.
Yani 2 saattir bekliyorum burada. Sadece muayene ilaç yazdıracağım sadece.
Dışarı çık, çık dışarı. Dışarı çık.
Muayene olmayacağım.
Hayret bir şey ya.
Arkadaşım biz de ilaç yazdıracağız sadece.
Sabahtan beri burada biz iki çocukla mahvolduk hastane kuyruğunda.
Allah Allah.
Doktor, 5 senedir kullandığım ilaç bu. Bu ilaçsız yapamıyorum. Bu ilacı bana yazacaksın. Yazacaksın diyorum. 5 senedir kullanıyorum bu ilacı. Bu ilaçsız uyuyamıyorum. Yazacaksın bana bu ilacı.
Sadece bir ilaç mı?
Doktorum, rapor almaya geldim ben, rica etsem. Gitmemiş çocuk okula 19,5 gün. Birkaç gün daha gitmezse okuldan atılacak. Çok zeki bir çocuk. Hayatı için, geleceği için vallahi billahi benim de haberim olmadı. Olsaydı gönderirdim. Rica etsem rapor yazar mısınız geçmiş günler için?
Bir kas gevşetici, bir ağrı kesici, bir mide için ilaç. Dördüncü olarak da kafanıza bir ilaç yazarsanız iyi olur.
Hocam kusura bakmayın bölüyorum ama ocakta yemeğim var, biraz daha çabuk olursa sevinirim.
Arkadaşım, sabah eşim gelmiş, şu ilaçları istemiş, vermemişsiniz. Sizin derdiniz nedir? İlla ki sizin anladığınız dilden mi konuşalım? Şikayet mi edelim kardeşim sizi? Sizin maaşınızı biz veriyoruz. Vergilerimizle veriliyor sizin maaşınız. Bu ilaçları yazacaksın.
Doktorum vallahi hiçbir şey yemiyor.
Ben burada biraz önce buradaydım.
Hanımefendi susar mısınız? Bir saniye susar mısınız?
Ya hayır, bir dakika, bir dakika beni dinleyin ya. Bir dakika, ben buradaydım sabahtan beri.
Ablacığım, abla sabahtan beri ben bekliyorum.
Ya Allah aşkına ya, uydurmayın ya.
Bak bu çocuğun...
Bir dakika ya.
Ya herkes sırasını bilsin. Geç şöyle sıraya lütfen.
Ben önce gireceğim, ben karışmam.
Ben bu çocuğu...
Ben giriyorum abla.
Ablacığım bir geç sıraya. Sıraya geçin.
Ben gireceğim.
Bu çocuğu bir muayene ettim.
Gireceğim.
Ateşi var bu çocuğun ya.
Yok, hayır hayır, ben gireceğim.
Çocuğun ateşi var. Abla.
İmkansız, benim sıra. Sıramı vermem.
Abla ateşi var.